600 lira.
Kardeş asgari ücret kaç lira?
Şu anda bak. Sizde olmasa şu anda bizim Cihan'da
17.200.
E böl 30'a
E, ta- şimdi bu asgari ücretle zaten çalışıyor da yevmiyesi düşük.
550 lira yapar.
E tamam. <laughs> Yevmiyesi düşük ama.
eee şöyle bir sabah mesela
Tam da kazmacı öğlene kadar çalışıyor 900 lira alıyor diyor.
Yo akşama kadar.
Ne bileyim. Vallahi ben şimdi bilmiyorum.
akşama kadar çalışan
Sana mı inanayım, <laughs> cana mı inanayım? Cana diyor sabah.
akşama kadar çalışan
5'te geliyor, 12'den mi? 1'de bitiyor diyor.
abi akşama kadar çalışan işçi varsa buyursun getirek.
Aha.
Biz de getirek.
Var var.
Ben görmedim böyle işçi.
Ah, Canı mu?
Ömer abi getiririm.
Ben görmedim.
Aha.
Ömer abi nasıl kalkacak, motora binecek ben ona
Aha, Ahmet var.
Ben anlamam ki anlasam.
hayretle düşünüyorum. Yani işte bilmiyorum. Ben de diyorum ki şoföre getireceğin şoförü güvenme lazım. Bir de getireceğin şoförü senin işine motoruna iyi sağlam bakması lazım.
Tamam da şimdi şoför düz şoför getirin de her adam tarla sürmesini bilmez, tarlada kullanamaz, edemez.
Ee, şimdi bir de her adam da yani bilmiyorum, şimdiki adamlar her işi çevirmez.
O işi de bilmesi lazım.
Zor.
Abi çiftçilikten anlayan bir adamı getirmek lazım.
Şimdi zor yani.
Yoksa şoför çok.
Ee,
E şimdi şoför getirdin çiftçilikten anlamazsa sürme.